Aleyküm kardeşler, ne yapıyorsunuz? <laughs> Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bugün şöyle bir dondurmayı e, deneyeceğiz. Bime yeni gelmiş. Bakayım. Kidy. Evet. Şöyle göstereyim. Vallahi ben çok merak ettim bunun tadını. Şöyle iki tane. Hemen deneyelim. Açıyorum. Pembiş pembiş. Çilekli galiba. Allah. Allah, ödüm koptu. Açıyorum. Açamıyorum. Heh, tamam. Açtım. Şunu da yiyeyim de. Evet, deniyoruz. Hmm. Hmm. Yani beğendim. Çok güzel. İyi ki iki tane almışız. İçi de böyle. Tatlış pembe. Ben bunu yerim. Yani. Bay bay.